Bakın kovalamaca. Askerler vatandaş kovalıyorlar. Asker vatandaşı kovalıyorlar. Bakın DEDAŞ'ın DEDAŞ'ın araçları asker bile bilmiş. Yani DEDAŞ'ın DEDAŞ'ın araçları asker bilmiş. Görüyorsunuz. Bu bir askerdir. Bu bir askerdir. Askerdir. Bakın arkadaşlar, onca mermi kullanıldı. Allah Allah. Allah ısrar etsin. Ölü de olabilir arkadaşlar. Ölü de olabilir. Ölü de olabilir. Böyle bir rezillik dünyada yok. Dünya görsün. Dünya lideri Sayın Cumhurbaşkanı.